Cumartesi saat 11'de görüşmek üzere.
Görüşürüz. Affedersiniz. Çilek Caddesi nerede?
200 metre yürü, sağa dön.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Affedersiniz. Çilek Caddesi nerede?
Bilmiyorum.
Osman, neredesin? Geç kaldın. Adresi bulamadın mı?
Çilek Caddesi'ndeyim.
Çilek Caddesi mi? Kağıda tekrar bak lütfen.
Burada Çilek değil, Çiçek Caddesi yazıyor.
Şimdi tam neredesin?
Caddede yürüyorum. Sağımda büyük bir süpermarket var.
Süpermarket mi?
Evet.
Ana caddeye çık. 300 metre düz git, soluna bak. ATM'yi gördün mü?
Evet.
Hemen sola dön. Bu cadde Çiçek Caddesi. Tabelayı gördün mü?
Evet.
Biraz ileride solda karakol var. Görüyor musun?
Evet. Karakolun önündeyim.
Tamam. Karakolun sağında yeşil bir apartman var. Dairemiz 3. katta.
Tamam, gördüm.